Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onuncu bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben size demiştim Nether'a gideceğiz. Zırh falan yapalım. Yemek pişirelim. Şuraya koymuştum. Kömür bitmiş. Ya ben de iki saattir burada bekliyorum şeyler bitmiş diye ya. Bir tane kömürümüz var. Koyalım. Sanki diğer sandıkta dört tane kömürümüz vardı arkadaşlar. Bir dakikayın. İki tane varmış. Hemen ben şunları da koyayım arkadaşlar. Yemeğimiz zaten pişmiştir. Buradan demirlerimizi alalım. Demir set çekelim. Buradan demir kılıç falan da yapsın. Yok yok, bu kılıç iyidir. Setimiz tamamlanmadı. Tamamlandı. Şimdi göstereyim mi? Bir dakika. Şimdi bak. Bunları öne koyayım. Hazır mısınız? Dadadam! Nasıl olmuş ama? Kötü olmuş. Yok, güzel olmuş. Güzel tabii ki de çok güzel olmuş. Yakıyorum ortalığı lan. Şimdi bizim bir kılıç yapmamız gerek. Bir tane kalkan. Kalkanı yapamadım lan. Yaptım galiba. Bak neyse yedekten olur o zaman. Yapmamışım. Kalkanımı da koydum. Şimdi ben ne yapacağım? Kılıcımızı yaptık. Balta. Kazma. Yaptım arkadaşlar. Boş boşuna kazma yaptık. Elmas kazmamız varmış ya. Vay vay, elmas kazma yaptık. Şunları atalım. Burada taşım yok. Oku ben şuraya koyacağım. Bunları da şuraya koyayım arkadaşlar. Ben şunu şuraya koyacağım. Taşlarımı taşı yerine alayım. Blok yanında dursun. Kovayı koyacağım ya. Şimdi çakmak yok. Abi onu bunu şunu şunu bunu bunu şunu yaptık. Çakmağı unuttuk. Evet. Çakmağı unuttuk.
Ne kadar uğurlu birisiyim görüyor musunuz? Ne kadar uğurlu birisiyim. Tek açışımda geldi. Görüyor musunuz? Demirimi alıyorum. Yemeğimi almamışım. Gözümden kaçar mısın lan sen? Çakal herif. Aa, biz kılıcı koymamışız. Ben ne diyorum, niye burada bir tane boş yer yok? Yok böyle bir şey demedim ben. Salladım. Ne yapıyorsun lan eşek? Nasıl atıyorum, bizim zümrütümüz var bir. Vay be. Şaka yapmıştım. La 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 la. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Da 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 da. Portal. Netherite portal. Şimdi ben bir geçen bir survival oynamıştım. Bulamamıştım. Nether kalesi diye bulamamıştım. Vallahi Nether kalesi bulamamıştık. Şu. Ama filmlerde öyle gösteriyordu. Böyle atlayınca direkt böyle Nether'a gidiyordu. Biz ara iki saat bekliyoruz. Şey yok. Video Nether'a geçecek. Nether'a gidene kadar yarım, yarım saati geçmiş zaten ya. beş dakika geçmiş. Size yapacağım arkadaşlar. Eğer bu videoyu on üç dakika yapacağım. Yok, on iki dakika yapacağım. Evet. Bu videoyu iki yüz görüntüleme gelirse yirmi dört saat. Yarın saat on ikide. Yani saat on iki diyorum lan. Zaten saat sabah işte. Yarın yirmi dört saat içinde şu kadar. Yani iki yüz görüntüleme gelirse size on beş dakika yapacağım lan videoyu. iki yüz görüntüleme gelirse. Hadi bakayım. yirmi dört saat içinde. Bu video bittikten sonra direkt süre başlatacağım. Bitti yani direkt gelip. Kale mi lan o?
Bir de şuradan aşağı düşüyormuşum. Ölür müyüm? Dur. Bir de oyun bug'a giriyormuş. Direkt şuna vuruyormuşum. Go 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 go. Vay şerefsiz Mojang. Ha, direkt koşanlar oraya girecek ha. Koştum ama girmedim. Vay magma. Magma kremi. Niye o girdi oraya? Niye o oraya girdi? Niye o oraya girdi? Oha, oha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oraya girdi, niye bire bölündü ya? Hiç anlama. Yüzüyor bunlar. He bunlar. Nedir olduğu için lavda yüzebiliyorlar. Şimdi, bir dakika şimdi. Ben burada bir şey gördüm. Görmedim. Ha, onlar cehennem şeyi ya. Yani burası nedir yerine? Blackstone'dan mı yapılıyordu o Netherite? Yok yok. Onları maden vardı. Portal orada. Abi burası çok güzel olmuş ya yalnız ha. bir on altı sürümünde. Şimdi ben böyle yukarı yukarı çıkayım çıkayım. Böyle böyle çıkayım. Biraz daha çıkalım arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kardeşimin sesi geliyor. Şimdi ben şöyle biraz daha ileri gideyim. Git. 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 Yukarı yukarı çıkalım. Çıkalım. Hey çıkalım çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Çıkalım çıkalım. Çıka. Çıkmış ya. Ha, o. Ben oraya çıkmayacağım yalnız. Allah. Allah. Aa. He ben şimdi oraya su koyarsam o... Şimdi. Hani Nether'a su koyulmuyor ya. Dünyada magma kremine su koyabiliyorsun. At abicim. Vuramadım ne malım. Yanlış yere fırlattım.
Geber. Gözyaşı düştü galiba. Bunlar gözyaşı yerine bir on altıda galiba şey düşürüyor. Adı neydi lan? Barut. Barut oldum. Barut oldum. Ölüyorum. Ölme. Eşhedü en la ilahe illallah Muhammed. Gitti. Çok severdim. Kendimi çok severdim. Arkadaşlar bu bölüm çok kötü gitti ya. Abi Nether'da bizi doğurduğu yere bak ya. Çok kötü bir yerde doğurdu beni. Tamam bak oldu, ben on iki dakika yapacağım dedim. iki dakika içinde bir şeyler yapmam lazım. Şimdi ben Nether'da iki dakika içinde ne yapabilirim? Düşünürsek. Durursam lava giriyor iş ya. Oo! Bir tane daha attı galiba. Şimdi ben seni öldürürsem senin şeyi. Sen biraz daha git oraya, ben sana ok yapıştıracağım. Hay. Abi. Hadi be. Oğlum sen ışınlanıyor musunuz lan siz? Hadi be, şansıma küseyim. Oradan çıktı, burada çıktı. Niye? Şimdi neremden çıkacak? Abi ya. Şerefsiz. Ben bunları hiç sevmem. Beni hep rahat bırakmazlardı. Aa, bunun crossbow var. Crossbow'unu çalacağım. Nasıl kodum ama? Nasıl vurdum ama? Çok yüksekten attım. Uuu. Aa, onu ben vurmuyorduk aynen. Geri zekalı. Geri zekalı. At hadi, at hadi, at. At bana gelecek sanki. Aa.
Biz gidene kadar adam kalmadı orada. Şimdi biz nasıl bir neyiz ya? Neyiz? Taş alacağım, ağaç şuraya yol çekeceğim. Nedir de bir bok da yapmadık ki. Abi oraya gittim de burada mı doğuyorsun lan sen? Okum da kalmamış. Setimi çıkaracağım. Şöyle koyayım arkadaşlar. Kalkanı da şöyle koyayım. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu şimdi böyle serilerin devamı için like atın. Like atmayı unutmayın ya. Şimdi buraya iki yüz görüntüleme gelir mi? iki yüz görüntüleme gelirse on beş dakika yapacağım bir videoyu. yirmi dört saatimi şimdi başlatacağım çıktığım an arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Takipte kalın.